Tuzaklar kuruldu milli birliğe. Kardeşlik hedefte, hedef Türkiye.
Haydi birliğe güzel Türkiye'm. Haydi birliğe güzel Türkiye'm.
Meydanlarda herkes el ele. Haydi birliğe büyük Türkiye'm. Haydi birliğe büyük Türkiye'm. Haydi birliğe güzel Türkiye'm.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere demokrasi ve şehitler mitingimizi katılımlarıyla onurlandıran Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Kirli eller vatanımın üstünde, tuzaklar kuruldu milli birliğe. Kardeşlik
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Haydi birliğe büyük Türkiye'm. Haydi birliğe güzel Türkiye'm. Meydanlarda herkes el ele. Haydi birliğe büyük Türkiye'm. Haydi birliğe büyük Türkiye'm. Haydi birliğe güzel Türkiye'm.
Sayın Cumhurbaşkanı, saygıdeğer eşleri, önceki Cumhurbaşkanımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Sayın Başkanı, Sayın Başbakan ve saygıdeğer eşleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Sayın Başbakanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı ve sevgili yurttaşlarım, hepinizi selamlıyorum. Hepinize selamlarımı, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bugün bizim demokrasi tarihimizin önemli bir günüdür. Bugün Türk siyasal hayatı demokrasi tarihinde önemli bir olaya imza attı. on beş Temmuz akşamı Türk Silahlı Kuvvetleri içinde yuvalanan bir çete grubu Türk demokrasisine darbe yapmak istedi. Parlamentoya darbe yapmak istedi.
Daha doğrusu size, bize, hepimize darbe yapmak istedi. Ama çok şükür özellikle buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni on beş Temmuz akşamı sabaha kadar açık tutan ve yöneten Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na yürekten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Parlamenter sistemimize karşı bir darbe yapmak istediler. Bizim Cumhuriyet tarihimizin en kanlı darbe girişimidir bu. iki yüz kırk şehidimiz var. iki yüz kırk aslanımızı toprağa verdik. iki yüz kırk demokrasi şehidimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Onlar bizim demokrasi tarihimizdeki altın sayfalarda yerlerini aldılar. Onları unutmayacağız ve unutturmayacağız. Demokrasinin ilk kahramanlarıdır onlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Meclis'tir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş bir meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi sabaha kadar çalışarak, darbecilere karşı dik durarak sadece kendi onurunu değil, sizin seçip parlamentoya gönderdiğiniz milletvekillerinin onurunu ve milletimizin onurunu korumuştur. O nedenle parlamentoda grubu bulunan dört siyasi partinin liderleri ve dört siyasi partinin milletvekilleri darbeye karşı açık, net bir tavır koymuşlardır ve darbeye karşı demokrasi bildirgesini hep beraber imzalamışlardır. Gönül ister ki bu güzel toplantıya, bu güzel mitinge, bu güzel beraberliğe eşlik etmek için sadece parlamentoda değil, parlamento dışındaki genel başkanlar da burada olsaydı son derece mutlu olurdum. Çünkü, çünkü Gazi Mustafa Kemal şunu söylüyor. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyor. Bizim için söz konusu vatandır, sonuna kadar vatana sahip çıkacağız.
Artık on beş Temmuz'un bir özelliği var artık. on beş Temmuz bir uzlaşma kapısı aradı bize, araladı bize. on beş Temmuz'da artık yeni bir Türkiye vardır. Eğer biz bu gücü, bu uzlaşma kültürünü daha da ileriye taşıyabilirsek, çocuklarımıza güzel bir Türkiye'yi hep birlikte bırakmış olacağız. Değerli arkadaşlarım, neden ve niçin bu noktaya geldik? Önce teşhisi doğru koyacağız ki tedaviyi güzel yapalım. Güzel bir atasözümüz var. Bir musibet bin nasihatten evladır diye. Dolayısıyla ben dahil, ben dahil bütün siyasilerin bu musibetten ders çıkarması lazım. Ben dahil bütün siyasi parti genel başkanlarının yeni bir olaya zemin hazırlamadan Türkiye'yi çağdaş uygarlığa götürmemiz lazım. Nedir bu dersler? Bunları kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu meydanı dolduranlar sadece sizler dinlemiyorsunuz. seksen bir ilde bizi vatandaşlarımız dinliyorlar. Ve onlar da bize kulak asıyorlar, kulak veriyorlar. Ne söylüyorlar diye. Ne dedik? Bir musibet bin nasihatten evladır. Demek ki bir musibetle karşı karşıya kaldık. O zaman neler yapmalıyız, neleri söylemeliyiz? Sizin için on iki madde hazırladım. Benim görüşüm, partimizin görüşü, on iki maddeyi diğer liderler de kabul ederlerse sözüm söz, göreceksiniz Türkiye gerçekten de çağı yakalamış, gerçekten de uzlaşma kültürünü benimsemiş, gerçekten de sokaklarında, caddelerinde, parklarında, fabrikalarında güler yüzlü insanların olduğu, yaşadığı bir Türkiye haline gelecektir. Bir, camiye, kışlaya, adliyeye siyaseti sokmayalım. Camiye sokarsak toplumu böleriz. Adliyeye sokarsak adaleti bulamayız. Askeriye, kışlaya sokarsak darbeyi önleyemeyiz. O zaman yapacağımız ilk iş, camide siyaset olmayacak. Kışlada siyaset olmayacak. Adliyede siyaset olmayacak. Adalet arıyorsak onları başka yerde, bağımsız bir şekilde aramamız lazım. Bizim soylu bir uzlaşmaya ihtiyacımız var. Bizim kavga değil, kavga değil, bizim milleti kardeş kılma gibi bir görevimiz var. İki, Siyasette öz eleştiri yapmak ve geçmişi iyi tahlil etmemiz gerekiyor. Eğer geçmişi iyi tahlil edebilirsek, gelecekte çok daha güzel bir Türkiye'yi inşa edebiliriz. Tarihin tekerrürünü değil, tekerrür ettirmemeliyiz tarihi. Milleti kardeş kılma yolunda kararlılığımızı sürdürmeliyiz. Dört, devletin inşasında liyakat sistemini esas almalıyız. Yani liyakat sisteminden vazgeçmemeliyiz. İnancımız da bunu böyle öngörüyor zaten. Liyakat sistemi önemlidir. İşi ehline ver diyor Yüce Yaradan. İşi ehline verdiğimiz zaman göreceksiniz ki Türkiye çok daha güzel yönetilecektir. Bu bizim tarikattan, bu bizim cemaatten, bu bizim partimizden değil. Kim o işi iyi yapıyorsa işi ehline teslim etmek gibi bir geleneği artık Türkiye'de başlatmak zorundayız. Garibanın oğlu, sizin çocuklarınız K P S S'de beklerken, sınav için alın teri dökerken birileri sınav sorularını çalıp eğer sınav yapıyor ve devletin önemli yerlerine geliyorsa buna hep beraber itiraz etmek durumundayız. Beş, her şartta, her koşulda demokrasiye sahip çıkmalıyız. on beş Temmuz darbe girişimi demokrasinin ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi. on beş Temmuz darbe girişiminde halk direnme gücünü kullanarak, tankların önüne çıkarak, canını siper ederek demokrasiyi savunmuştur. Canını siper eden, tankın üstüne çıkan, mücadeleyi yapan herkese, kadın erkek, yaşlı genç, herkese şükranlarımı sunuyorum. Siz bir tarih yazdınız. Türkiye'ye bir tarih kazandırdınız. Değerli arkadaşlarım, sadece darbe değil, demokrasi üzerinde tüm vesayetleri reddetmeliyiz. Demokrasi milletin iradesidir. Milletin iradesi üzerindeki her türlü gölgeye son vermeliyiz. Bu azim ve kararlılıkla yola çıkmalıyız. Onun için diyoruz, ne darbe ne dikta, yaşasın tam demokrasi diyoruz. Birinci sınıf demokrasi diyoruz. yirmi birinci yüzyılın insanı tam demokrasiye layıktır ve bunun mücadelesini vermeliyiz.
Değerli arkadaşlarım, altı. Cumhuriyetin kurucu değerlerine sahip çıkmalıyız. Mustafa Kemal ve arkadaşları Cumhuriyeti kurarken bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir anayasa yaptılar. Anayasanın birinci maddesi şudur: hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyor. Evet, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Bakın, hakimiyet milletindir değil, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyor. Milleti yüceltiyor, vatandaşını yüceltiyor. Dolayısıyla hiçbir kimseye, hiçbir aileye, hiçbir gruba, hiçbir zümreye imtiyaz tanınmıyor. Vatandaşlar eşittir, vatandaşlar birliktedir. Kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, bütün vatandaşlar kanun önünde eşittir. Cumhuriyetin eşitlik değerlerine, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir değerlerine hepimizin sonuna kadar sahip çıkması gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, Gazi Mustafa Kemal dedi ki, Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Eğer Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi ise Cumhuriyet bizimdir. Cumhuriyet bizim alın terimizdir. Cumhuriyeti korumak, yaşatmak hepimizin görevidir. Elbette ki tek başına bunları Mustafa Kemal Atatürk yapmadı. Cephede milletin maküs talihini yenen İsmet İnönüler, Fevzi Çakmaklar, Rauf Orbaylar, Kazım Karabekirler, Fahrettin Altaylar, hepsi Cumhuriyet'in kuruluşunda büyük emekleri vardır. Cumhuriyet'in şu özelliği daha var. Ne dedik? Bilhassa kimsesizlerin kimsesidir Cumhuriyet. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olamazdı. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Sayın Karaman Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olamazdı. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Sayın Binali Yıldırım Başbakan olamazdı. Eğer bugün Cumhuriyet olmasaydı Anadolu'nun Kuşuçmaz köyünde doğan Kemal Kılıçdaroğlu C H P'ye Genel Başkan olmazdı. Cumhuriyet bu kadar değerli, bu kadar önemlidir. O nedenle hepimiz Cumhuriyete ve demokrasiye birlikte sahip çıkacağız. Yedi, parlamenter sistemimizi güçlendirmek zorundayız. yüz elli yıllık parlamenter sistemimiz var. yüz elli yıl.
Ve on beş Temmuz akşamı Türkiye Büyük Millet Meclisi dik durarak, onurlu durarak, bombalar yağarken, kurşunlar sıkılırken parlamentoyu terk etmedi. Kurtuluş Savaşı'nı nasıl yönettiyse bir darbeyi de anla, aynı anlayışla püskürttü. Bu nedenle açık ve net söylüyoruz. Parlamenter sistemimizi daha da güçlendirmeliyiz. Sekiz, medyanın özgürlüğü. Bakın değerli vatandaşlarım, on beş Temmuz akşamı bağımsız medya olmasaydı belki hiç kimse sokaklara çıkmayacaktı. O medya olayları verdi. Vatandaşlar sokağa davet edildi. Tankların üzerine çıkıldı. O medya bütün bu görüntüleri verdi. Dolayısıyla vatandaş en meşru hakkı olan direnme hakkını kullanarak demokrasiyi korudu ve mücadelesini yaptı. Göğsünü siper etti tanklara ve mücadelesini yaptı. O nedenle parlamenter sisteme karşı yapılan bu darbe girişimine parlamento dik durarak gerekli cevabı vermiştir. Değerli arkadaşlarım, medya özgürlüğünün bir diğer önemi de şudur. Biz siyasetçiyiz, eksiğimiz olabilir, hatamız olabilir, yanlışımız olabilir. Ama bunları dile getirecek olan medyadır. Medyanın bağımsızlığına bütün siyasilerin saygı duyması ve önem vermesi lazım. Dokuz, yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı. Bakın değerli arkadaşlarım, FETÖ terör örgütü ordunun içinde yuvalandı. FETÖ terör örgütü yargının içinde yuvalandı. FETÖ terör örgütü devletin her kademesinde yuvalandı. Biz buna daha önce F tipi örgütlenme diyorduk. Şimdi Fethullah Gülen terör örgütü olarak tanımlanıyor. Savcı da iddianamesini böyle yazıyor. Yargının bağımsızlığı neden önemlidir? Adalet istiyoruz. Adaleti nerede tecelli ettireceğiz? Mahkemede tecelli ettireceğiz. Eğer bir hakim vicdanıyla değil, bir hakim Pensilvanya'dan aldığı talimatla karar veriyorsa o hakim hakim değil, o mahkemede mahkeme değildir. O nedenle yargı bağımsızlığı çok önemlidir. Ve hepimiz bunun üzerinde durmalıyız ve bu konu üzerinde titremeliyiz. Hemen şunu ifade edeyim. Yargının bağımsızlığı konusunda iktidar ve muhalefetin belli bir görüş birliği içinde hareket etmesi bizim açımızdan memnuniyet vericidir. on. Değerli arkadaşlarım, Laikliğin ne kadar önemli olduğunu on beş Temmuz gösterdi. Dini kullanarak, inancımızı kullanarak her türlü yasa dışı işin içinde olanlar milleti nasıl kandırdılar hep beraber gördük. Laiklik din ve vicdan özgürlüğü demektir. Laiklik herkesin istediği gibi inanması ve ibadet etmesi demektir. Laiklik inanca saygı demektir ve insana saygı demektir. O nedenle bütün siyasi partilerin bu konuda daha dikkatli olması gerekir. Kula kulluk yapmak değil, kula kulluk yapanların nasıl bir anlayışta olduklarını hep beraber gördük. on bir. Demokrasinin güçlenmesine sadece bugün için değil, gelecekte de katkı vermek zorundayız. Ve demokrasinin güçlenmesi için mutlaka ama mutlaka sorgulayan bir eğitim sistemini hayata geçirmemiz gerekir. Çocuklarımız irfanı hür yetişmeli, vicdanı hür yetişmeli, fikri hür yetişmeli çocuklarımız. Çocuklarımız birilerinden talimat alıp onun gereğini yapmamalı. So alınan talimata en azından kendi aklında bunu ölçmeli ve tartmalı. Ne diyor Yüce Yaradan? Aklınızı kullanmıyor musunuz diyor. Aklımızı kullanmanın yolu eğitim sistemini de bu şekle getirmektir. Çocuklarımız akıllarını kullanmalılar. Dünyaları sorgulamalılar. Bakın elin oğlu Mars'a uzay aracı gönderiyor. Biz yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde bir darbe girişiminin Türkiye maliyetini görüyoruz. O nedenle hep beraber eğitim sistemini de güçlendirelim. Gelecekteki demokrasimizi güçlendirmek ve derinleştirmek için bu çabayı hep birlikte gösterelim. on iki. FETÖ terör örgütünü biliyorsunuz. Artık bütün dünya biliyor. Bu örgüt geçmişte balyoz davası dediler. Ergenekon davası dediler. Casusluk davası dediler. Hiçbir günahı olmayan, devlete sadakatle bağlı olan pek çok subayımızın ki eski bir genelkurmay başkanı da dahil tamamını hapse attılar. O dönem en çok itiraz edenlerden birisi bizdik. Yanlış yapıyorsunuz demiştik. Şimdi onların tamamının kumpas olduğu ortaya çıktı. Tamamının FETÖ terör örgütü tarafından yapılandığı, yapıldığı ortaya çıktı. O zaman Bir devlet adalet üzerinde büyür. Bir devlet adalet üzerinde soyluluk kazanır. Bir devlet adalet üzerinde devlet olur. O zaman buradan çağrı yapıyorum. Sadece size değil, bütün Türkiye'ye, sadece Türkiye değil, bütün siyasi liderlere. Geçmişin mağdurlarına haklarını iade edelim. İtibarlarını iade edelim. Böyle yaptığımız takdirde devlet saygın konuma gelmiş olur. Aziz kardeşlerim, değerli dostlarım, devlet haksızlıklarla mücadele ederken hukukun dışına çıkmamalıdır. Lütfen bu sözümü çok dikkatli dinleyin. İçimizden bir kişinin, bir tek kişinin bile emeği, eseri, zamanı ziyan olduğunda bu tüm Türkiye'nin ortak kaybıdır. Tekrar ediyorum, bu ülkede bir kişi bile masum kaldığında, bir kişi bile haksızlığa uğradığında, bir kişi bile mağdur olduğunda bu tüm Türkiye'nin kaybıdır. Bu nedenle ülkemizi yeniden inşa ederken yeni mağduriyetler yanat yaratmamalıyız. Hukuk diyoruz, hukukun üstünlüğü diyoruz, adalet diyoruz. Devlet adalet üzerinde yükselmek zorundadır. Hani deniyor ya, adalet mülkün temelidir. Yani adalet devletin te- temelidir. Sevgili dostlarım, on iki madde halinde yol haritamızı açıkladım. Eksiği olabilir, fazlası olabilir. Ama Türkiye'yi düzlüğe çıkarmak hepimizin ortak görevidir. Benim de görevim, iktidardakilerin de görevi, sivil toplum örgütlerinin görevi, vatandaşın görevi. Buradan söz veriyorum ve şunu söylüyorum. Hep birlikte, hep birlikte mücadele edelim. Hep birlikte gereğini yerine getirelim. Sevgili dostlarım, görüyorum ki bu meydanda en ön safta kadınlarımız var. Tıpkı darbe gecesi tankların önünde durdukları gibi. Bundan büyük bir gurur duyuyorum. Bir toplum için nezaketin, şefkatin, sevginin kaynağı olarak gördüğüm kadınlarımızın hayatın her alanında daha çok var olmalarını, bize eşlik etmelerini gönülden diliyorum. Kadınlarımızın desteği, katkısı, katılımı bizim için vazgeçilmez değerdedir. Hiç kimse unutmasın. Bir ülkede kadının yüzü gülüyorsa bilin ki o ülke mutlu bir ülkedir. Bu ülkenin yiğit kadınlarının evladı olmaktan, kardeşi olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Çünkü Hepimiz bu toprakların çocuklarıyız. Bu toprakların çiçekleriyle, türküleriyle, annelerimizin duaları ve ninnileriyle büyüdük. Birlikte kardeşçe yaşadık. Birlikte kardeşçe yaşayacağız. Birlikte kardeşçe mücadele edeceğiz. Bu topraklar bereketli topraklardır. Bu topraklarda Yunuslar var, Mevlana'lar var, Hacı Bektaş Veliler var, Neşet Ertaşlar var, Aşık Veyseller var, Erzurumlu Emrahlar var, Ferhatlar var, Şirinler var. Bu topraklardan çıktı. Bu topraklarda huzur içinde, barış içinde demokrasimizi güçlendirerek, farklılıklarımıza saygı göstererek birlikte mücadele etmeliyiz. Sözlerimi Nazım Hikmet'in Milli Kurtuluş Destanı'ndan bir bölüm okuyarak sonlandırmak istiyorum. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açıkmaz, açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu davet, bu hasret bizim. Evet, bu hasretle hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Hepinize en içten saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah bir daha Türkiye'ye böyle acı olaylar yaşatmasın. Hep beraber, hep birlikte, yürek yüreğe, omuz omuza, kol kola demokrasimize saygı, saygılı olalım ve demokrasimize sahip çıkalım. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, ay yıldızlı bayraklarımızı görelim. Haydi İstanbul! Haydi birliğe büyük Türkiye'm! Haydi dirliğe güzel Türkiye'm!